Bağdat Uluslararası Fuarı'nda ITEX Fuarı düzenlendi. Yerel ve uluslararası şirketlerin katıldığı fuarda gelişmiş teknolojilere yer verildi. 4 gün sürecek fuar yoğun ilgi görüyor.
الهدف من المؤتمرات هو جمع جميع أصحاب المصلحة.
Bu fuarın amacı teknoloji alanındaki tarafları birleştirmek, buradaki işbirliğinin hem özel hem de genel sektöre faydası olacaktır.
Fuar, Irak'ın dijital teknoloji alanındaki altyapısını geliştirmeyi hedefliyor.
Dijital ekonomi olarak Zain, 11 yıldır ben Zain'deyim. Biz 20 yılı aştı buradayız Irak'ta. Ben de gruptan geldim zaten. Bir sürü farklı yerlerde çalıştım Zain'in. Çok committed'ız yani çok fazla buraya yatırım yapıyoruz Zain olarak. Dijital transformasyon dedikleri konu. Hem hükümete çok destek sağlamak amacıyla hem de şirketlere, farklı lokal ekonomilere. Dolayısıyla bütün amacımız burada bizim Zain şirketlerini tanıtmak. Zain, Horizon, ZainTech, Zoe, ondan sonra ZainCash, bütün bunlar bizim kardeş şirketlerimiz. O yüzden biz buradayız yani. Uyar tabii çünkü burada biz bunları bak gösteriyoruz ne olduklarını burada. Ve burada çok başarılıyız. Hem Nokia, Huawei gibi şirketler de bizim ortaklarımız. Yani buraya gelirlerse görürler bayağı bir şeyimiz çok. Yatırımımız ve bu konuda commitment'ımız çok fazla.